Evet arkadaşlar, yine aç diye e, evsiz kardeşlerimize ben yemeklerini dağıtmaya geldim. Bakın rahatsızım ama kalktım geldim. Çünkü benim sorumluluğumdalar. Beni bekliyorlar. Bakın arkadalar beni bekliyorlar. Daha daha benim o yemeği dağıtmama kırk dakika var. Ama ya sıraya geçmişler, beni bekliyorlar arkadaşlar. Ee, yüzde altmışının akli dengesi maalesef onların o yerinde değil. Ee, aslında evde kalmam lazım. Yatmam, dinlenmem lazım. Hastayım ama yap, yap, yapamıyorum çünkü beni bekliyorlar. Eğer gelmezsem aç kalırlar. İşte o yüzden de sizler de bana eğer ki bir gıda desteği verirseniz çok sevinirim. Çünkü ihtiyaçları var. Bakın ben önlemimi alıyorum. Gözlüğüm, maskem, eldivenimle. Yorulmuyorum. Hasta masta hiç dinlemiyorum. Ben geliyorum. Lütfen sizler de benden deste- desteklerinizi esirgemeyin ki bu garip insanlarımızı biz doyuralım arkadaşlar. Sağ olun. Var olun. İyi akşamlar arkadaşlar. Yine evsiz kardeşlerimiz için hazırladığımız bu yemekleri arkadaşlar biz getirdik. Bu akşamki arkadaşlar bu yemekleri rahmetli Melek Özkaplan, Şakir Özkaplan ve Hediye Ergin Er adına arkadaşlar dağıtıyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Sizler de dua ederseniz çok seviniriz. Evsiz kardeşlerimiz için ve de imkanı olmayan aileler için her zaman destek ihtiyacımız var. Lütfen arkadaşlar onlar için bize destek verirseniz çok iyi olur. Sağ olun, var, var olun. Evet arkadaşlar, şimdi iki çocuklu annemizi açtım ilanı. Vermiş olduğunuz bu destekleri arkadaşlar işte getirdim. Evin, evin oğlu da şu anda karıştırıyor maşallah. Afiyet bal şeker olsun canım. Bu akşam üç ailemize gıdalarını arkadaşlar işte götürdüm. Allah razı olsun. Görüyorsunuz meraklı. Bütün poşetleri açıyor şimdi. Afiyet bal şeker olsun. Destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Daha birçok ailemiz var. Destek verir, ve, verirseniz hala çok seviniriz. Allah razı olsun hepinizden arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Evet, bir ailemize daha sizlerin destekleriyle arkadaşlar alınan bu malzemeleri işte getirdim. İşlerinde hani hem gıda hem temizlik malzemeleri var. Çünkü ailelerimizin evinde arkadaşlar hep çocuk var. Sizlere bu duyarlılığınızdan ve bu yardımlarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Allah Allah arkadaşlar razı olsun. Sizler sayesinde evlatlarımız doyacaklar. Elimden geldiğince ben asla üşenmem, uyumam, dinlenmem, e giderim ama ne kadar çok destek verirseniz o kadar çok arkadaşlar e, çocuklarımız doyacaktır. Sizleri çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Sizler say- sayesinde bu gece arkadaşlar tok yatacaklar. Sağ olun. Allah razı olsun arkadaşlar. Şimdi bir ailemize daha gel sizlerin destekleriyle bu karşılanan bu gıdaları işte getirdik. Allah Allah razı olsun hepinizden. Sizlerin sayesinde bir ailemiz daha e, arkadaşlar doyacak, e, çocukları da tok yatacak. Allah hepinizi minnettarım. Benden nefes nefese kaldım. Lütfen kusura bakmayın ama ama hepinizi çok seviyorum. Şimdi şimdi iki aileye daha gideceğim arkadaşlar. Sağ olun. Var var olun. Çok teşekkür ediyorum ben sizlere.
İyi akşamlar arkadaşlar. Yine evsiz kardeşlerimiz için hazırladığımız bu yemekleri biz getirdik. Bu akşamki arkadaşlar bu yemeklerde vicdanlı mer- merhametli insanların destek, desteği say- sayesinde arkadaşlar da- dağıtıyoruz. Allah razı olsun. Sizler de dualarınızı esirgemezseniz çok seviniriz. Evet, evet arkadaşlar. Sizler de bize destek vermek isterseniz lütfen beni arayın. Arkadaşlar lütfen. Sağ olun, var olun.
Evet arkadaşlar, şimdi e, bir veterin, veterinerimiz de söyledi, bir takipçim de söyledi. Şimdi e, insan vücudu ısısı daha e, daha yoğunmuş ve ve bebeğin daha çok bebeğe daha çok bir huzur verir e, dendi ve ayrı ve ayrıca da e, kalp atışımda ya bebeği sa- sakinleştirecekmiş. İşte o yüzden aldım, göğsümün üstüne koydum ve burada burada yaşatmaya çalışıyorum. Sesim titriyor. Hani inşallah başarırım diye ya da e, belki başaramam diye de çok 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 korkuyorum. Elimden geleni yapıyorum. Vücudumu kullanıyorum onu ısıtmak için. İnşallah onu başarırım. Bakın. Çok küçük bir yavru. Yaşama şansı bilmiyorum ama elimden geleni yapıyorum ben arkadaşlar. Maalesef süt anne yok. Herkes bir süt anne arıyor.
İyi akşamlar arkadaşlar. Yine evsiz kardeşlerimiz için hazırlanan bu yemekler arkadaşlar işte getirdik. Bu, bu akşamki bu yemekleri de arkadaşlar e, vicdanlı, mer- merhametli dostlar arkadaşlar sayesinde dağıtıyoruz. Allah razı olsun onlardan. Bir hayır dualarınızı eksik etmezseniz çok seviniriz. Sizler de destek vermek isterseniz lütfen beni arayın arkadaşlar. E, afiyet bal, afiyet bal şeker olsun. Sağ olun, var olun. Arkadaşlar iyi akşamlar. Bu, bu akşam da yine evsiz kardeşlerimiz için hazırladığımız bu yemekleri biz, biz getirdik. Bu akşamki yemeğimizi rahmetli Remziye Gültekin adına arkadaşlar dağıtıyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Sizler de eğer dua ederseniz çok seviniriz. Bize destek vermek isterseniz lütfen arkadaşlar ya beni arayın. Afiyet bal şeker olsun. Allah kabul etsin. Merhaba arkadaşlar. Açlığının karşısındayım. Şimdi arkada görmüş olduğunuz gibi evsiz kardeşlerimiz o yemek saatini arkadaşlar bekliyor. Ben eldiven, maske ve de bu ateş ölçerle ben elimden geldiği kadar önlemi alıyorum ama e, aslında benim de evde kalmam lazım. Fakat benim sorumluluklarım var. Bu sorumluluklardan maalesef uzaklaşamıyorum. Çünkü beni bekliyorlar. on dokuz aydır her akşam ben yemek dağıtıyorum arkadaşlar işte bunlara. İşlerinin, e, işlerinde yüzde altmışı aklı dengesi maalesef e, yerinde değil. Hem sokak hayvanları hem evsizler hem de engelli ço- çocuklar benim sorumluluğum altında. Ben en azından öyle hissediyorum ve her gün ben geliyorum. Her gün gelmeye de ben devam edeceğim. Destek verirseniz çok sevinirim. Çünkü ihtiyaçları var, var arkadaşlar. Gidecek bir yerleri yok. Ve sadece akşamları benim verdiğim o, o yemekle duruyor arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Ya da evde yapıp da siz de getirebilirsiniz. Lütfen beni arayın.
İyi akşamlar arkadaşlar. Evsiz kardeşlerimiz için hazırlanan bu yemekleri arkadaşlar işte getirdik. Bu akşamki yemekleri arkamda gör, görmüş olduğunuz ablamız evde kendi yapıp getirdi. Bunları rahmetli Ulviye Hasan Ertürk ve Cahide İsmail Kara adına arkadaşlar dağıtıyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Sizler de lütfen dualarınızı eksik etmezseniz çok seviniriz. Destek vermek isteyenler de lütfen beni arasın. Arkadaşlar sağ olun, var olun. Afiyet bal şeker olsun. Evet arkadaşlar, her akşam olduğu gibi yine açtığın önündeyim. Ee, on dakikadır e, benim yeğenim ve de arkadaşlarım karşıda o yemekler arkadaşlar e, dağıtıyor. Ye, yemeği alan bakın böyle, böyle görmüş olduğunuz gibi işte buraya geçiyor ve de yemeğini yiyor. Şimdi ve arka taraftaki o şeylere, o banklara oturan, oturan arkadaşlar da var. O kaldırım taşlarına da oturup e, yemeklerini işte yiyorlar. Herkes yemeği yedikten sonra elindeki o şey, o tabağı, tası muhakkak ha çöpe atıyor. Şimdi arkadaşlar e, ben her gün buraya ben geliyorum. Bakın her taraf boş. İnsan yok, araba yok. Fakat ben ve de arkadaşlarım buraya her gün işte gel, geliyoruz. Atölyemdeki Ayşe ablamızın yaptığı o yemekleri biz burada arkadaşlar dağıtıyoruz. Ama e, desteklerinize ihtiyacım var. Ben her gün gelirim. Asla ben gocunmam, ha çekinmem. Maskemi takıyorum, eldivenimi işte takıyorum ve de geliyorum. E, bana bana destek verirseniz çok sevinirim. Çünkü çok fazla ihtiyacımız var, var arkadaşlar. Birçok kişi ya dışarı çıkmaya korkuyor ama ben her zaman geleceğim. İyi akşamlar arkadaşlar. Yine evsiz kardeşlerimiz için, için hazırladığımız bu yemekleri getirdik. Bu akşamki arkadaşlar bu yemekleri rahmetli e, Sevim Sezer ve Özdoğan Sezer adına arkadaşlar dağıtıyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanları, mekanları cennet olsun. Sizler de destek vermek isterseniz lütfen beni arayın arkadaşlar. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, Allah razı olsun. O e, altı aylık ya bebeği olan biz annemize bu sizin desteklerinizle alınan gıdaları getirdik. Allah razı olsun sizlerden. Annemizin çok yemesi lazım ki ya bebeği için süt süt yapabilsin. Sağ olun, var, var olun. E, hala birçok ailemiz var. Ailelerimizde genelde engelli evlatlarımız da var. Bu konuda destek verirseniz çok seviniriz. Bu ailemize de ya destek verdiğiniz için Allah razı olsun arkadaşlar sizlerden. Sağ olun, var olun. Yani, yani hepinize minnettarım.
Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Yine evsiz kardeşlerimiz için hazırladığımız bu yemekleri arkadaşlar biz getirdik. Bu akşamki ye- bu yemekleri rahmetli Muzaffer Aktaş ve İrfan Yıldırım abimiz adına arkadaşlar dağıtıyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Fatiha'nın okursanız çok seviniriz. Evsiz kardeşlerimiz için de sizler de destek verirseniz lütfen beni arayın arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Allah kabul etsin. Tamam.
İyi akşamlar arkadaşlar. Yine evsiz kardeşlerimiz için hazırladığımız bu yemekleri arkadaşlar biz getirdik. Bu akşamki yemekleri rah- rahmetli Haluk Ayuğur ve rahmetli Hacı Abdullah Görür abimiz adına arkadaşlar dağıtıyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Sizler de bir Fatiha okursanız çok çok arkadaşlar seviniriz. Allah razı olsun. Afiyet bal şeker olsun. Evet arkadaşlar, bakın atölyemin oraya koyduğum hem mamalık hem de o suluklardan bu sokak canları istedikleri zaman gelip hem karınlarını e, gördüğünüz gibi doyuruyorlar hem de sularını içiyorlar. Bu canlar çok değerli. Şurası da benim atölyem. Bu mamalıkları arkadaşlar buraya ben koydum. Bu canlar için ben yaptım. Her gün e, bir sabah bir akşam olmak üzere bu mamalıkları ve de bu sulukları arkadaşlar biz dolduruyoruz ki canlar istedikleri zaman gelip burada mamalarını yesinler, sularını içsinler. Ne yapıyorsunuz lan zottrikler? Nasılsınız? Memnun musunuz bu hizmetimizden? Ha? Nasılsınız? Evet arkadaşlar, bana mama gönderirseniz çok sevinirim. Bu canlar çünkü e, işte ya bunlar var daha arkadaşlar, ya buralarda bir sürü can var. Bana ne kadar çok mama gönderirseniz ben de burada görmüş olduğunuz gibi ben de buraları işte bırakıyorum. Bu çevremdeki o canlara da arkadaşlar ya veriyorum. Afiyet, afiyetle burada yiyorlar, karınlarını doyuruyorlar. Hem sularını veriyorum hem de mamaları. Evet arkadaşlar, şimdi önceki ilanlarımda da sizlerin destekleriyle ailelerimize biz gıdalarını biz götürüp teslim ettik ve e, onlara da ben video ile gösterdim. Şimdi bir tane ailemiz daha var, bakın. Bunlar, bunlar da işte yine o artıklar arkadaşlar. Yani gidip bir paraya alınan şey, şeyler değil. Sadece ot var arkadaşlar. Bu da mantar. Bu da yine şeyden, çöpten alınan, öyle marketlerin attığı şey, attığı şeyler arkadaşlar. Şimdi bu bu ailemizin de üç çocuğu var. üç çocuğu içinde biz e, yani aslında biz tamamıyla biz çocuklara özgüyüz. Onlar için biz gıda istiyoruz arkadaşlar. Yani bakın bunlar var. Başka hiçbir şey yok. Bu ailemiz içinde eğer destek verirseniz çok seviniriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu fakirlik ayıp değil ama birbirimize destek olmamız lazım. Desteklerinize gerçekten ihtiyacımız var. Sağ olun, var olun. Evet arkadaşlar, sizlerin destekleriyle bir ailemize daha bu kadarlar arkadaşlar biz getirdik. Görmüş olduğunuz gibi maalesef e, dolabımızın e, durumu bu. Fakat şimdi sizlerin sayesiyle iki çocuklu bu, bu ailemiz e, güzel yemekler yiyecekler ve de arkadaşlar gece tok yatacaklar. Destek olan herkesten Allah razı olsun. Hepinize çok çok arkadaşlar minnettarım. Sağ olun, var olun. E, paylaştıkça, birbirimize yardım ettikçe her şey çok daha güzel olacaktır. Hepinize minnettarım. Hepinize e, atölyemin kapısı açıktır. Lütfen lütfen arkadaşlar buyurun gelin ve daha birçok ailemiz var. Ailelerimizde yardımcı olmak isterseniz lütfen beni arayın arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun hepinizden.
İyi akşamlar arkadaşlar. Yine evsiz kardeşlerimiz için hazırladığımız bu yemekleri arkadaşlar getirdik. Bu akşamki bu yemekleri rahmetli Selver Karademir adına arkadaşlar dağıtıyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Sizler de dualarınızı eksik etmezseniz çok seviniriz. Destek vermek isteyenler hem beni arayabilir hem de açtığının tam karşısına arkadaşlar gelebilir. Bu akşamki bu yemekleri arkadaş arkadaşlarımız işte karşıladılar. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet arkadaşlar, bir ailemize daha gıdalarını ulaştırdım. Ee, bu akşam da yine ailemiz, bir annemiz ve de iki çocuğumuz e, tok yatacak. Allah razı olsun destek olanlardan, bu güzel gıdaları alıp bana teslim edenlerden. Ben de getirdim, ailemize verdim. Yani yani hepinize Allah, Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde güzel şeyler oluyor. Paylaşmak güzeldir. Birbirimize yardım etmemiz lazım. Bu şekilde e, mutlu olabiliriz. Sağ olun, var olun. Bugün yine güzel işler yapmaya çalıştık. Hem hayvanlar için hem de insanlar için. Sizlere destekleriniz için çok teşekkür ederim. Allah, e, Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Evet arkadaşlar, ya geçenlerde ilanını yaptığım üç çocuklu ailemizin görmüş olduğunuz gibi artık çok güzel bir buzdolabının buzdolabı var. Daha doğrusu buzdolabının içi doldu. Allah hepinizden razı olsun. Her, her şey var. Hem çocuklara da süt, süt, sütü, bisküvisi, ya çikolatası geldi ve de her türlü ya patatesi, soğanı, e, sebzesi de geldi arkadaşlar. Çok sağ olun. Allah hepinizden razı olsun. Sizler sayesinde ailemizin çocukları tok, tok yatacaklar. Sağ olun, var olun. Size ne kadar ya teşekkür etsem azdır. Sizler sayesinde bir ailemiz daha mutlu olacak. Her şeyi eğer ki paylaşırsak çok güzel ve de bu paylaşım arkadaşlar ya sizler sayesinde oldu. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet arkadaşlar, şimdi bir ailemizin yanındayım. üç tane evladı var ve de buzdolabında şunlar var. Bunları aldırmayın. Bunlar e, çöpten bulunup alınan şeyler. Buradaki o meyveler mesela. Bakın. İşte bu. Mutfağımızın hali bu. Maalesef işte bu fakirliğin bir ayıbı şey olmaz. Üç tane evladımız var. Allah bağışlasın. E, babamız maalesef rahatsız olduğu için desteklerinize ihtiyacımız var. İşte, işte arkadaşlar. Allah kimseyi bu duruma ya düşürmesin diyor. <laughs> Oy canım benim, dur. <laughs> Geç bakayım. Sen ne istiyorsun? Heh, tamam gülüm. İşte bu buzdolabı da yine e, bir çöpten alındı. Onu da söyleyeyim.
Gel.
Arkadaşlar bu. Acilen gıdaya ihtiyacımız var bu evlatlarımız için de.